Merhaba sayın takipçilerim. Tekir kedisi Pamuk'un yaklaşık altı aydır videosunu çekemiyorum çünkü evde değildi. Kendisi kızan olmuştu. Sokağa gitmişti, geri getiremedik. Ee, yaklaşık iki hafta önce bahçede duyduğum yavru seslerinden sonra e, gizli ağacın altında gizli bir bölme vardı. Oraya gittiğimde kendisi beş tane yavru doğurmuştu. Bir tanesi ölmüştü. Bir tanesi de e, bir gün sonra öldü. Kendisi öldürdü daha doğrusu. Çünkü zayıftı. Arkadaşlarıma sordum kedi besleyen. Normal dedi. Zayıf olanları öldürüyor, diğerlerine yaşama hakkı veriyor diye. Ee, yani sonunda tekrar bize geldi. altı aydır yaklaşık olarak görüşemiyoruz kendisiyle. Tabii görüyordum sokakta. Bana gelmiyordu. Tekir kedisi olmasından kaynaklı herhalde. Sokağa dayanıklı bir hayvan. Üç, iki tanesi siyahtı. Üç tane sarı kaldı. Ee, bir tanesinin ayağı çürümüştü. Biz sardık. İyileşir mi, ayak geri gelir mi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi parmak ucu yok. Ee, şirin şirin güzel yavrular oldu. Normalde yabancı birini gördüğü zaman tısılıyor. Yine de beni unutmamış, tısılamıyor. Arkadaşım dedi başkası dokunsa dedi yavrularına bakmaz dedi. Ee, sağ olsun ben dokunuyorum. Ha, şu anda niye yalıyor? Benim kokumu üstünden almaya çalışıyor. Evet, bildiğim kadarıyla öyle. Yani yalan yalamasının sebebi doymuş. İstemezmiş yine de yabancı kokuyu ama yine de bakıyor yavrusuna. Bana dokunduruyor. Kendisi beş aylıkken kızan oldu. Hemen anne oldu yani. Şu an yaklaşık altı ayda öyle koyarsak yani bir yaşında bir kedi. üç tane şirin şirin yavrusu var. Bak. Gözlerini açtı. Bak gözlerini açtı. Gözlerini açtı. Yani bunları büyüttü mü geri sokağa gider. Bizi bırakır. Eve alışkın değil. Bunları Allah nasip ederse sahiplendireceğiz. Bir tanesini yine biz bakarız büyük ihtimal. Şirin şirin yavrular oldu. Bunlar da yaşamın bir parçası. Yani bunlarsız da olmuyor. Merhamet etmek lazım. Allah da bize bu merhameti yüzüne güzel nasipler veriyor. Normalde Pamuk da sakat yani şu belinden. İlk yavruyken aldığımda. Çünkü yürürken zaten sekerek yürüyor. Yavrusunun bir de şimdi arka ayağı yok. Yürüyebilecek mi bilmiyorum. Zaman zaman bunların şirin videolarını da sizlere paylaşmaya çalışırım. Evi boyatıyorum. Ev beriden aşağı. Ev boyatanlara Allah yardım eylesin. Duvar kağıtları vardı. Zor söktüm.
Üstünden alçı geçti boyacılar. Çünkü olmuyor. Daha sonra boyayacaklar. Gerçekten ev öteden beri dedikleri gibi boyatmak sıkıntılı bir işmiş. Heh. Emin bakayım siz şirin şirin. Em. Taşırsın sen şimdi yuvasına. Ben gidiyorum. Taşıyacağım mı yavrularını yuvasına? Video çekmek için buraya getirdim de. Şimdi taşır o kendisi. Ara ara videolarını çekmek niyetiyle şöyle yavruların şirin hallerini sizlere çekeyim. Bak götürüyor. <laughs> Götürecek. Yuvasına götürecek. Bak bak. Yanlış götürme ha. Yuva ora değil. Yuva ora değil. Şşt. Bak bak içeriye daha sıcak yerlere götürüyor. <laughs> Anne götürdü. Yuvaya götürdü. Ama içeri yuva yaptı. Biz size balkona yaptık. Daha sıcak yeri buldu. Benden izin aldı ya, buraya getirdim. Sizi de alacak şimdi anne. Sizi de alacak. Sizi de alacak. Seni de alacak. Seni de alacak. Niye dişine kurban olurum senin. Evet sayın meslektaşlarım, sayın takipçilerim. Arada videolarını çekerim inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.